CHP Hatay Milletvekili Mehmet Güzelmansur, Hatay Değirmenbaşı Mahallesi'nde içinde 30-40 yaşında zeytin ağaçlarının olduğu 670 dönüm arazinin TOKİ'ye devredildiğini söyledi. Mecliste konuşan Güzelmansur, bölge halkının %70'inin geçimini zeytin ağaçlarından sağladığı için mağduriyet yaşadığını ifade etti.
Sayın Güzelmansur.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Hatay, Akdeniz bölgesinde en çok zeytin üretimi olan ildir. Ülkemizde zeytin üretiminin %10'una yakını Hatay'da üretiliyor. Zeytin Hatay için bu kadar önemli bir ürün ama zeytinlikler imara açılarak zeytin ağaçlarımız bir bir yok edilmek isteniyor. İçinde binlerce zeytin ağacı olan araziler TOKİ'ye devrediliyor. Değirmenbaşı Mahallesi'nde içinde zeytin ağaçları olan 670 dönüm TOKİ'ye devredilmiş. Burada 35-40 yıllık zeytin ağaçları var. Mahallenin %70'i buradaki zeytinden geçimini sağlıyor. Kimse TOKİ ev yapmasın demiyor. Konut yapılacak onlarca yer varken neden zeytin ağaçlarının olduğu yer, araziler seçiliyor? Bu iktidarın zeytinle olan derdi nedir? Zeytinden geçimini sağlayan vatandaşa garezi nedir? Bu yanlışlıktan acilen dönülmeli. Zeytin ağaçlarının ve vatandaşlarımızın rahat bırakılmasını istiyoruz. Teşekkür ediyorum.